Arkadaşlar şimdi buradaki kalbi zombilere karşı savunmamız lazım. O yüzden hemen hızlıca buraya görmüş olduğunuz bu X-Bow yaylarından koyacağız. Çok güzel olacak gerçekten. Ondan önce şuraya da etrafını duvarla kapatayım ki zombiler, Allah'ın belası zombiler gelemesin. Şimdi şuraya şöyle bir koyalım. Bak bir tanesi şuraya baksın. Şöyle bir tanesi şuraya baksın. Bir tanesi de şuraya. Asıl zombi tam karşımda duruyor. Ulan Ahmet, zombi sensin oğlum. Asıl zombi sensin.
Ne diyorsun lan sen?
Sensin. Ve başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Gel lan buraya zombiler. Evet arkadaşlar, yirmi beşinci dalgaya kadar hayatta kalmamız lazım ki orası bizim spawn pointimiz, checkpointimiz olsun. Yani mesela kaybettiğimizde direkt yirmi beşten başlayacağız. Böyle sıfırdan başlamayacağız ama deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. O bedava hediye var. Bedava hediye. Bedava hediye.
Kardeş. Öyle olmuyor yalnız.
Oo.
yirmi beşe geldiğin zaman ondan başlıyorsun.
A Adem.
elliye geldiğin zaman yirmiden başlıyorsun.
Adem bu nasıl bir yer lan? Bu ne oğlum?
Çık lan. Ağlarsın sonra buraya baktıkça. Çık çık hadi.
Ha, Allah!
Hadi kış.
Arkadaşlar saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Allah, kalbimizi yiyecekler. Yemeyin, yemeyin. Allah, bir tane yayım gitti. Vallahi korkuyorum. Korkuyorum. Benim kendim de saldırmam lazım. Bu yayların hiçbir halta yaradığı yok arkadaşlar. Vallahi yaparsak biz yaparız. Bu ne? Başlangıç paketi var. Başlangıç paketi alacağım. Ah, geliyorlar. Allah! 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 Allah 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 Allah. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Öldük, öldük, öldük. Kesinlikle öldük. Öldük ya. Allah kahretmesin. Neyse, başlangıç paketi aldık artık arkadaşlar. Çok daha sağlam eşyalarımız var. Hayırdır oğlum? Ha, hayırdır. Siz kime şekil yaptığınızı zannediyorsunuz? Uy, bayağı blok aldık ha. Bir dakika. Şöyle X yaylarını şöyle koymak istiyorum arkadaşlar. Böylelikle bir blok üstte duracaklar ve zombiler kolay kolay erişemeyecek. Ha ha ha. Ha ha ha. Kötü adam gülüşü yapayım dedim. İnşallah güzel olmuştur. Şuraları da kapatalım. Hayır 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 hayır. Şaka şaka şaka. Bu aralar valla full level C beş ağzıma takılıp duruyor. Adam niye takılıp duruyorsun ağzıma?
Baba harbi iki var. Harbiden de çok iyi var.
Evet evet, haklısın haklısın. O zaman başlıyoruz. Ulan şimdi silahım var lan. Al lan silahımın tadına bakın. Ha ha ha. Çok kolaysınız. Ha ha ha. Baba nasıl temizliyoruz arkadaşlar, işte bu. İşte budur, işte budur, işte budur. Geberin bakalım, geberin bakalım bir tane şanikler. Ölün bakalım. Vallahi zombileri temizliyoruz resmen, harika. Bakalım arkadaşlar yirmi beşinci dalgada ne bizi bekliyor, neler neler bekliyor. Hep birlikte göreceğiz, göreceğiz. Geber. Şaka şaka şaka. Ahmet'e bakmak istiyorum. Oha Ahmet, o ne lan? Ne yapıyorsun oğlum?
Oho. Oğlum neler neler yapmadım ki.
Ya o nasıl bir şey ya harbiden? Vallahi arkadaşlar manyağa bakın. Oo, minigun var. bin Robux mu? Robux'um yetmiyor. <laughs>
Yetse alacaksın.
Yetse bu arada alır mıydım? Almazdım herhalde. O ne lan? O nasıl bir zombiydi? Lan bu zombiler ne? Lan bunlar şapkalı. Şapkalı zombi. Allah gece oluyor. Allah gece oldu. Adem bu şapkalı zombiler.
Bu gece çok önemli ha.
Adem bana yardım etsene. Adem. Adem.
Geliriz birazdan, dur.
Öleceğim.
Dur az.
Harbi öleceğim. İmdat. İmdat.
Ama zevk kalmaz ki şimdi gelirsem ya. Olmaz olmaz.
Oğlum aa, adam can can çekişmemi seviyor resmen.
Sen biraz daha eğlen.
Bir dakika, hayır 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 hayır, bir dakika. Ulan ben kendim bu arada hayatta kalırım lan. Allah sen kimsin, senin yardımına ihtiyaç duyayım. Allah Allah.
Kal lan o zaman, yardım etmeyeceğim.
Hayır hayır vazgeçtim, gel vallahi gel. Ah ah imdat, şaka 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 şaka. Allah. O o abi abi sen ne yapıyorsun abi?
Biraz yardım edeyim hadi. yirmi beşe kadar.
Abi. <laughs> Oha oha arkadaşlar şuna bakın. Oha abi o nasıl bir silah? on sekiz on dokuza geldim. Oha. Bir de aa hızı arttırabiliyor mu? Aa hızı da arttırdım. Daha fazla arttırsam yok. İki kat da yapabiliyorum. Abi sen nasıl bir kralsın? Adem abim, kral abim. Allah arkadaşlar.
Hadi çok övme beni.
Yemin ediyorum valla bunu asla öldüremezdik bunları. Bunu şu anda var ya, şu an biz nanaydık ya. Allah Allah Allah. Oh sağ ol sağ ol sağ. Allah lan biri koşuyor. Ah, oh, çok korkunç. Birisi kaçırdık valla, hemen gel. Aa.
Tam devamı sende.
Aa, aa, nasıl devam mı bende? Oğlum son levelde ben hayatta kalamam. Aa, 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 bu ne? Bu ne oğlum?
Devam sende.
Lan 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 lan. Aa, aa, öldürdük mü? Oo son anda. Vallahi onda da ölüyorduk ha. İşte bu. Tamam. Yes. yirmi beşinci levele kadar geldik neyse ki. Ha Ahmet sen kaç leveldesin lan? Enayi.
on dokuz hem de Adem'in yardım olmadan.
<laughs> Ben yirmi altıdayım. Çünkü ben Muro. Benim adım Muro.
Çünkü sen Adem yardım etti.
Oğlum edebilir. Allah Allah. Sen de sen harbi Adem seni sevseydi sana da yardım etseydi.
Ahmet'e yok.
Demek ki seni sevmiyor, sana yardım etmedi.
Ahmet'e yok.
Allah Allah. Ahmet'e yok yani.
Etmesin lan.
Haklısın.
Çok da umurumda.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Of, silah kasası açacağım. Sonra arkadaşlar buradan bayağı yaylar alacağım. Sonra buradan bayağı dikenler alacağım. Sonra buradan ee, şunu alamıyorum. Ne alsam? Hmm. Haydi bakalım arkadaşlar, şu yeni aldığımız güzel şeyleri koyalım. Oo, oğlum bana alev fırlatma zımbırtısı da gelmiş. O çok iyi. Şuradan alev de fırlatacağız. Sonra bir dakika bir dakika bir dakika, çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Şuraya şunu koysak, buraya da bunu, sonra bunun önüne de dikenleri döşesek. Allah nasıl? Buraya da arkadaşlar X yaylarını koyacağım. Abi bir şey diyeyim mi? Mükemmel oldu. Direkt direkt bitti ya. Şu an var ya hiçbir şansları yok bu arada bunların. Hiçbir şansı yok. Bu arada kasa aldım. Şu kasayı da açayım. Aa açamıyorum. Bir dakika, bu zamanı geçme var. Hemen geçelim arkadaşlar. yedi dakika bekleyemem gerçekten. Çok sabırsız bir insanımdır. Ve açıyoruz. Ne geldi? Oo! Aa lan Allah kahretmesin. Epik geldi sana. Aa epik geldi. Harbi epik geldi. Oha ne kadar şanslıyım lan. Arkadaşlar ne kadar şanslıyız ya. Görüyorsunuz değil mi? Nasıl vuruyor bu? Bu tarıyor herhalde. Oy ça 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 vuruyor valla.
O zaman let's go. Oo, onuncu levelden başladık. Allah, oha, deli gibi saldırıyorlar. Bir dakika, bir x yapayım da arkadaşlar ateş edeyim ya şunlara. Biraz da benim katkım olsun. Çok iyi. Harika ilerliyoruz. Yalnız bak görüyorsunuz değil mi? Şu anda kendi çabalarımızla ilerliyoruz. Çok şükür. Şükürler olsun. Dayemi gamiro, dayenara. Vallahi gayet iyi ilerliyoruz şu anda. Harika. Evet, çok iyi. Allah, bunları da temizlemeliyiz. Aa, aldık ya, aldık aldık aldık. Bu sefer var ya, bir şey diyeyim mi? Hepsinin içinden geçeceğiz gibi sanki. Hadi inşallah vallahi geçeriz arkadaşlar. Allah oğlum kırmayın işte, kırmayın. Kırmayın Allah'ın belaları. Hayır hayır hayır, yaklaşma. Of, bizim molotof silahı yalnız direkt eritiyor ha vallahi herkesi. Bu çok iyiymiş bu silah. Vur vur silah vur. Adem de geldi. Bravo Ademcan. Bravo.
Hop.
<laughs> Hop diyor.
Bye.
Adamın rahatlığa bak ya. Adam geldi cızbız yaptı iki saniyede ya.
Kaçtasın ha?
yirmi birdeyim. Oğlum yirmi beşte checkpoint yok muydu?
yirmi beşte checkpoint yok. Ben dedim ya yirmi beşte onu gelecek. ellide yirmide c- canlanacaksın.
Ha, ha. Yalnız molotof silahım çok iyi değil mi?
Mükemmel.
Val oğlum ne oluyor? U F O saldırıyor. O senin U F O'nun mu? O ne oğlum?
Yo, saldırıyorlar bana.
Allah kahretsin. Kaçtasın sen?
Ben yüz yetmiş altıdayım.
yüz yetmiş altı ne oğlum? Öyle Allah, uzaylılar geldi. Abi selamlar. Selamun aleyküm, hayırlı işler, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun, uzaylıları da cızbız yaparız. Rahat olun.
Seni yüze getireyim mi direkt? Zengin olmak ister misin?
Yüz zengin olmak kim istemez Adem. Ama bir dakika, şu anlık beni şu anlık beni yapma.
Yüz yapayım seni. Tamam, Ahmet'i yapıyorum.
Şimdilik. Bakalım nereye kadar gideceğim.
Ya da Ahmet'i yapmayayım. Enayi falan der o sonra.
<laughs> Ahmet. Sen Ahmet kaçtasın?
<laughs> Ee, bilmiyorum ki.
Nasıl?
Nereden bakıyor?
yirmiye gelmiş bak.
Üstten bakıyorsun Ahmetciğim.
Heh, izle şimdi, izle, bak bak izle.
İzliyorum.
Şimdi rekorumu kıracağım.
Allah, dur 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 dur. Şu an deli gibi saldırıyorlar. Bir dakika. Vurun vur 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 vur. Çok iyi. Çok iyi. Saldır saldır saldır. Saldır. Taramalı tüfek. otuz ikideyiz. Çok iyi. Bir daha hızı arttıracağım arkadaşlar. iki x hızda gideceğiz lan. iki x iki x yaparız. Hadi lan, şu anlık iyi gidiyoruz. Şu anlık gayet iyi ilerliyoruz. Yalnız benim molotof silahını korumam lazım. Bu silah bir şey olursa ayva yediğimizin kanıtıdır gerçekten. Şu an bizi bu silah ayakta tutuyor. Bak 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 nasıl yakıyor hepsini. Bravo molotof silahı be. Yalnız bak her yere şu molotof silahından donatsak var ya, harbi bence kazanırız. Ne diyorsunuz? Baksanıza arkadaşlar nasıl saldırıyor. Hadi. <gasps> Tarıtımız gitmiş. Allah, bizim ana silah gitmiş de olsun. Molotof silahımız var. Çok yaşa molotof silahı. Bravo molotof silahı. İşte bu. Baba baba nasıl yakıyor? Nasıl yakıyor hepsini? Nasıl yakıyor? Bravo. Bravo molotof silahı. Çok iyi, otuz dokuzdayız. Adem yardım. elliye ulaşmak istiyorum. Adım adım.
Tamam geliyorum.
kırktayım şu anda. Allah, Adem sana ne saldırıyor? O neydi oğlum? Kocaman bir varlık geldi.
Bilmem.
Senin silahın onlara etkili oluyor mu?
O pek olmuyor. Bir dakika geleceğim.
Adem, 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 A, A, Aa, hadi, aa. Tamam, sıkıntı yok. Çok iyi, kırk üçteyiz. <laughs> Ha. O Ahmet de molotof silah almış. Ahmet o molotof silah çok iyi. Çok güçlü.
Evet ya oğlum her, her şeyi yakıyor, tek atıyor.
Vallahi nasıl böyle tek atıyor lan bu? Allah Allah. Vallahi garip arkadaşlar. Bu arada niye gece? Şu an biz niye gece oynuyoruz bu oyunu? Ben sabah olsun istiyorum. Çünkü oha, şu an gece eventi mi?
Çünkü event var, event.
Oğlum bu ne? Bari unicorn unicorn ekleselermiş. Allah, sıkıntı yok. Hadi elli.
Kanlay kanlay.
elliye ulaşacağız. elliye ulaşacağız vallahi bu gidişle arkadaşlar. Çok iyiyiz. Çok iyi. Saldır saldır saldır. O Allah, keşke başka bir şey istesen. Ne oluyor? Kör oldum lan. Aa! Sabah oldu.
Evet.
Sabah ola hayrola. Evet arkadaşlar, sabah ola hayrola. Adem o silahtan ben de istiyorum. O nasıl bir silah? Yalnız deli gibi param birikti ha. Bunlarla üç tane molotof silah alsam var ya. Üf. Üf.
Boss gelecek.
O ne? O ne? Lan lan U F O geldi. U F O. U F O. Hoş. Aa, öldürdük.
Tamam öldürdüm öldürdüm. elli geçtin.
İşte bu. İşte bu. Şimdi neler geliyor? İskeletler geliyor. Allah'ın belası iskeletler. Ölün lan. Ölün. Ne kadar pisliksiniz ya. Bleh.
Git dediğin zaman gideceğim.
Tamam, gidebilirsin Ademcim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun abi.
Rica ederim.
Allah, gitmese miydin acaba? Bir dakika, bir deneyelim bakalım. Allah. <gasps> Tamam. İyiyim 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 iyiyim. Bir şekilde ben şey yaparım ya herhalde. Galiba. Galiba başımın çaresi de bakarım gibi. Hadi çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Bu molotof silah olmasa yemin ediyorum perttim ya şu an. Ölüydüm ya, ölü. Hadi hadi molotof silah. Yak yak. Bak yine saldırmaya başladılar. Yine geliyorlar. Yine geliyorlar acımasızca. Bravo molotof silah be. Adem de oradan saldırıyor. Bravo. Yalnız çok iyi ilerliyoruz gerçekten.
yüz olmak ister misin?
Hadi. yüze gider mi ki? altmış ikideyim.
Gider.
yetmiş beşe ulaşayım da bitirelim orada. yetmiş beşte artık kendi başımın çaresine bakmaya çalışayım. Ve geliştireceğim burayı. Oha, ejderha paketi var. O ne oğlum?
Ahmet otuzda da.
Ahmet, Ahmet.
Heh. Yapıyoruz ya bir şeyler yapıyoruz yapıyoruz.
<laughs> Ah, otuzda mısın lan ya? Allah Allah. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi deli gibi geliyorlar bir de durmaksızın ya. Durmadan geliyorlar. Haydi. Haydi. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Çok iyi ilerliyoruz bu arada. Vallahi gerçekten aşırıyız. Bir dakika, ben şimdi buradan uzaklaşsam. Adem, orası sana emanet. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi buradan bir şeyler almak istiyorum. Burada bloklar var. Ne alabiliriz? Şöyle bakalım bir. Oy, minigun var. Oğlum minigun alamıyoruz. Paramız yetiyor ama stokta yok. İkili teret teret var. Boğuluyorum. Aa. Ayaküstü.
yetmiştesin, yetmiş beşte boss var, gel.
Geliyorum. Hemen geldim. Aha geldim. Birkaç tane kutu aldım.
İzle boss'u izle.
Bu kutuları nasıl açacağız? Robux vererek açacağım arkadaşlar. elli Robux veriyorum. Oha. Bakalım ne geliyor.
Şunu al daha iyi.
O ne? Hayır lan.
Kaç Robux verdin?
elli Robux'a geçtim. Diğeri yüz elli Robux.
Tamam tamam.
Bekle, bunu da açacağım. Bakalım arkadaşlar ne gelecek. Allah, boss geliyor valla. Ondan önce şunu açtık. Bunu da açtık. Bakalım ne geliyor. Allah, nasıl saldırıyorlar. Hadi şöyle güzel legendary gelse. Epic geldi. Allah belanı. Oğlum bende olan geldi zaten. <laughs> Kazıklandık, dolandırıldık. Aha yetmiş beşe geliyoruz arkadaşlar. Korkularım, korkularım çok büyük. <gasps> Gel lan ya Allah. Oha öldürdük, iyi bari.
Geberdi tamam. yüze kadar gideriz biz, yüze kadar.
Oo tamam.
Sorun yok.
Bir dakika, ben bir shop'a gideyim bakayım. Şuradan gelmiş mi? Ya stoklar ne zaman yenilenecek? Bir dakika, stokları yenileteceğim arkadaşlar.
Birkaç dakika var.
Hop yenilettim. Hadi geldi mi? Minigun. Minigun gelsin. Ya.
Minigun gelmesi çok zor.
Ya. Bir daha yenileyeceğim. Sadece bunlar mı var?
Yok, ben benimkileri alabilmek için yüz level olman lazım. O yüzden yüzdeyi kastırıyorum seni.
Allah kahretmesin. Yok şimdi de alamıyorum hiçbir şey ya. Abi boşuna stok yeniledim gerçekten arkadaşlar. Hadi base'imize gidelim. Gelin lan. Gelin. Can korkarsın gibi olsun.
Son on beş.
Bir Ahmet'e uğramak istiyorum. Ahmet, Ahmet.
Heh.
Wow. Oha senin base'in iyiymiş bu arada.
Bekle bekle, geliyor, daha yeni şeyler de geldi. Bak buraya iki tane böyle attım.
Ee?
Şurayı da şöyle. Tamam.
Ee? Bu ne? Burada bir şey var mı?
Bu kadar.
Oğlum buraya da bak molotof silah koysan var ya. Gerçi gereksiz ya. Şu yanlara bir yere koysan.
Para yok para, fakiriz, tık yok.
Bende de para var, stok yok ya. Allah kahretmesin. Shop'a bir, bir daha gideyim bakayım.
<laughs> Derde bak ya.
Bakalım bir stok yok. Allah'ım Allah'ım. Oo metal dikenler var. Adem bu metal dikenler mantıklı mı?
Mantıklı olabilir.
Mantıklı olabilir. Okey aldım. Okey babuşka, krasiva devuşka.
Benim orada çok sıkıntı şu an.
Aa, oha! <laughs> Senin orada ne oluyor? Aa stok yenilenmiş. Şöyle bakayım bir. Bakalım arkadaşlar neler gelmiş. Şöyle bakalım. Allah minigun gelmemiş. Molotov da gelmemiş ya. Hiçbir şey gelmemiş. Testo Taylan. Testo Taylan. Oğlum senin yere ne oluyor? Galaksiler saldırıyor. Şey saldırıyor. Galactus saldırıyor. Galactus.
Ya.
Oha bu ne oğlum? Nasıl bir şey? A Ahmet'e de şu <laughs> Plants versus.
Az kaldı.
Zombies'teki zombiler saldırıyor. <laughs> Ulan Ahmet. <laughs> Kaç levelsin Ahmet? Ahmet.
Ee, otuz.
Ah.
Ama şimdi kıracağım ya yeni rekoru.
Ah.
Babuş.
Kaç kaç yeni rekorun lan?
Yeni rekor bir elli olsun ya.
<laughs> Bir olsun ya. Aha yüze geldik. Allah boss geliyor. Korkuyorum. Oo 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 oo. Hayır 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 hayır. Allah gidiyordum ha.
Oo çok iyi.
Vallahi gidiyordum.
Geçmiş olsun.
Aa bitti.
De. Bay bay.
Aa ne oluyor?
Gerisi sende.
Oha lan meteor çarpıyor bana. Lan oha meteor çarptı arkadaşlar. Vallahi lan oğlum harita falan değişti. Aa, oh my god. Oh my god gerçekten. Wow. Bu ne? Aa kutu aldım arkadaşlar üç tane. Bir dakika blok aldım. He. Bu da event. Ne oldu şimdi? Shop'ta yeni şeyler mi var? Aa sandık var. Sandığı açacağım. Uy para geldi.
Bak şopa.
Bunu da açacağım. Buradan da para geldi. Bakayım bir bakalım bakalım. Oha. Oo. Şöyle bakalım bir arkadaşlar. Yalnız şo ee, yani güzel şeyler var. Benim yetmiyor hatta. Plazma turret var. Bu plazma turret güçlü bir şey mi Adem? Sende var mı?
İnanılmaz iyi bir şey. Nasıl lan, plazma turret mi gelmiş?
Yok gelmemiş işte.
Allah Allah.
Heavy turret var. Heavy turret. Benim param var ya double minigun'a yetiyor şu anda arkadaşlar. O zaman iki tane double minigun alalım be.
Üf üf.
Sen çok iyi o double minigun'a.
Şöyle blokların üstüne koyacağım hatta bu double minigunları. Birisini buraya koyacağım. Oha, bunların açısı da baya fazla. Baya her yere görüyor bu. Çok iyi. Şöyle burayı da kapattım. Hatta burayı kapatmayalım. Açıları, görüş açısını. Aslında burayı kapatabiliriz arkadaşlar. Tamam, burayı kapattık. Şuraya da bir diken koyalım. Ve let's go. Bakalım bu double minigun nasıl iş yapacak. Hadi. Oha oğlum, bu double minigun hiçbir şey yapmıyor şu anda. Allah gitti bir. Oha. Ulan öleceğim. Aa, harbi ölüyorum. Şu anda ilk turdan öleceğim. Aa, iyi bari ilk turda hayatta kaldık arkadaşlar. Vallahi çok zor. Oğlum bunlar ne kadar zor. Oo! Vallahi ölüyoruz. Ölüyoruz.
Bir de bana bak bana ben bana neler geliyor bana.
Ölüyoruz. Sana bunun megası geldi. Allah'ım. Vallahi gidiyorum. Aa, öldüm arkadaşlar. Vallahi geberdim. Arkadaşlar o zaman geberdiğimize göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Ahmet de ölecek. <laughs> Ahmet de ölüyor. Ahmet de öldü.
kırk birde kaldım.
O da öldü. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelebiliriz. Ne oluyor? Adem'i yerinde bitireceğim. Hemen sağınızda ve solunuzda çıkan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz.
Ben de ölüyorum.
Vallahi Adem de gidecek gibi. O zaman sizleri bolca öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yarın akşam altıda tekrardan görüşürüz. Ve Cerenimo.